Chicago'dan tekrar herkese selamlar. Chicago'ya geldik. Üzerinden dört beş gün geçti ve yeni video yapıyorum ancak. Şimdi Houston'a gittik. Ee, evi gezdik arkadaşlar. Houston'la ilgili düşüncelerimi paylaştım zaten. Ee, Chicago'ya geldik. Kararımızı, Houston'a taşınma konusundaki kararımızı açıklayacağım. Ancak şöyle bir şey söyleyeyim. Biz neden e, Houston'a taşınmak istedik onu söyleyeyim. Eşim biliyorsunuz e, Meksika vatandaşı olduğu için e, Amerika'nın güneyiyle sınırı da biliyorsunuz Meksika daha yakın olmak istiyordu normal olarak. E, eğer örneğin mesela Türkiye Amerika'nın güneyinde olsaydı ben de biraz daha güneyde yaşayıp Türkiye'ye yakın bir yerlerde yaşamak isterdim. Bu da doğal tabii ki. İşte maddi yönü var, o var, bu var. Birçok nedeni vardı arkadaşlar. O yüzden Houston'a taşınma konusunda bir fikir alışverişi yaptık. Houston'u gezdik, gördük. Kararımızdan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Houston'a giderken bir hata yaptık. Hatamız neydi? Buradaki Clubhouse'a, sitenin e, yönetimine biz dedik ki Haziran ayında, Haziran'ın sonunda biz e, evimizden çıkacağız dedik. Bu çok büyük bir hataydı. Ancak hatalarımızdan ders çıkararak zaten hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Bu büyük bir hataydı. Clubhouse'a dedik ki biz e, çıkacağız dedik. Sonra geldik Chicago'ya. Taşınmaktan vazgeçtik. Biz bir yılda kontrat yapmak istiyoruz dedik. Onlar da dediler ki bize maalesef evinizi başkalarına kiraya verdik dediler. Ee, <laughs> yani bu bizim için birazcık e, negatif oldu. Daha sonra e, dedik o zaman ne yapalım? Başka kiralık ev bulalım veya satılık. Şimdi neden satılık? Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Kamerayı kapatmayalım. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, biz yaklaşık iki buçuk ay, yani üç ay diyelim buna. Üç ay önceden bir mortgage başvurusunda bulunduk. Bize mortgage çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çünkü ben yeni geldim biliyorsunuz, yaklaşık olarak bir buçuk, bir buçuk yıl olacak.
Mortgage başvurusunda bulunduk ve bizim mortgage'ımız da çıktı. iki yüz altmış bin dolarlık mortgage kredisi çıktı arkadaşlar bize. O yüzden üç aydır biz bu mortgage kredisini kullanmadık. Daha doğrusu satın almak için, ev satın almak için herhangi bir araştırma da yapmamıştık. A B D'de şöyle bir şey var. Mortgage kredisine başvuruyorsunuz. İstediğiniz zaman istediğiniz evle, satın almak istediğiniz ev üzerinden kredinizi kullanabiliyorsunuz. Türkiye'de yanlış bilmiyorsam bir ev beğeniyorsunuz, anlaşmanızı yapıyorsunuz, o ev üzerinden size kredi veriliyor. Ev kredisi veriliyor. Ancak burada mortgage, mortgage kredisine başvuruyorsunuz. Krediniz çıkarsa herhangi bir X eve, tabii ki fiyat hemen hemen aynı olacak. Sizin kredinizde evin fiyatı hemen hemen aynı olmak zorunda. iki yüz elli bin dolarlık mesela mortgage kredisi çıktı. X bir eve gittiniz, anlaşamadınız. Öteki eve gittiniz, anlaşamadınız. Üçüncü evde anlaştınız. O mortgage kredisini kullanabiliyorsunuz. Biz de üç aydır e, ev bakmadık. Yani satın almak için e, herhangi bir araştırma yapmamıştık. Ancak bizim evin kiralanmasından sonra hem kiralık hem satılık ev bakmaya başladık. Bir tane emlakçıyla konuştuk. Emlakçı sağ olsun. Dün üç tane ev gezdik arkadaşlar. üç eve de e, bizim emlakçımız teklifte bulundu. Bir tanesine çok fa- aşırı teklifte bulunmuş. Yaklaşık yedi bin dolarlık fazla teklifte bulunmuş. Ben de eşime dedim ki ara şu emlakçıyı dedim. yedi bin dolar çok, en fazla üç bin dolar. Yani evin fiyatı atıyorum iki yüz elli bin, iki yüz elli üç bin, iki yüz elli dört bin okey, iki yüz elli yedi bin olmaz gibi. Emlakçı da tamam ee, dedi ve teklifleri verdi arkadaşlar. İki tane ev olmamıştı. Bir tanesine cash teklif etmişler ve ev sahibi kabul etmiş. Ötekine başkasına satılmış, ancak üçüncü opsiyonumuz bizim teklifimizi kabul etmiş. iki yüz elli beş bin dolarlık bir ev satın alıyoruz. İki gün sonra e, ins-, inspection yaptıracağız. Nedir inspection? Inspection e, yapı denetimi. Yani satın aldığınız evde çalışır durumda olan veya çalışır durumda olmayan bütün elektronik, e, klima, buzdolabı, fırın, e, merdivenler, güvenlikle ilgili ne varsa çalışıp çalışmadığını denetliyor arkadaşlar ve size bir rapor sunuyor. İki gün sonra inspection, e, inspektör gelecek ve satın aldığımız, yani satın aldık demeyeyim de anlaştığımız, satın almak için anlaştığımız eve inspektör gelecek. Video yapmaya çalışacağım inspection'la ilgili.
Ee, yani hayat çok garip, hakikaten garip. Houston'a gittik, geldik. Yani şu bir ayda yaşadığımız şeyi normalde bir yılda yaşamamız gerekiyordu. Bir yılda yaşamamız gereken olayları yaklaşık iki üç hafta içinde yaşamaya başladık. Çok hızlı gelişiyor her şey. Houston'a taşınma fikri, geldik, evimiz kiralanmış, e, kiralık ev baktık, bulamadık. Ondan sonra bu ev satın alma işi çıktı, işte görüştük, ettik, evi beğendik, teklifte bulundu emlakçı, kabul edildi. Mortgage'la ilgili detaylı bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Biliyorum ev videosu istiyorsunuz, bunu da gerçekleştireceğim. Ancak şu inspection olayını bir geçelim. Daha sonra satın aldığımız evin geniş bir videosunu yapacağım zaten. Chicago'da kalıyoruz arkadaşlar. Şimdi neden ev aldık? Arkadaşlar broker, e, mortgage kredisini veren broker, konuştuğumuz broker şöyle bir şey söylüyor. Önümüzdeki beş yıl içinde A B D'de ev fiyatları artacak. Bunun nedenini zaten, e, biliyorsunuz. Ekonomist olmaya gerek yok. Profesör olmanıza gerek yok. İşte Rusya, Ukrayna, Ukrayna savaşı, petrolün artması, A B D'de ve Avrupa'da hemen hemen bütün ülkelerde enflasyonun artması, Fed'in, Amerika Merkez Bankası Fed'in tekrar faiz arttırımına gitmesi, enflasyonu dizginleyebilmek için tekrar Fed faiz arttırımına gitti. Bunların etkisinden dolayı ev fiyatlarında artış olacağını broker da söyledi. Zaten ben de takip ediyorum, e, dünyada yaşanan gelişmeleri ekonomiyle ilgili. O yüzden madem bizim mortgage kredimiz var hazır, iki yüz altmış bin, iki yüz altmış bir bin dolarlık bir mortgage kredimiz vardı. Çıkmıştı yani. Ee, ev bakalım dedik ve townhouse dedikleri benim sevmediğim, e, bir evde anlaştık. Şimdi bu townhouse'u ben neden sevmiyorum? Arkadaşlar dediğim gibi bir mahalle turu videosu yapmıştım, hatırlıyorsunuz. Bahçesi yok arkadaşlar. O yüzden ben sevmiyorum. Şimdi satın aldığımız evin garajı var. Ee, yaklaşık üç katlı. dört tane odası var. Living room'la birlikte, e, dört tane odası var. Mutfağını sevmedim. Çok küçük mutfağı. Ancak orada bazı geliştirmeler yapabiliriz bir iki yıl içinde. Bizim düşüncemiz arkadaşlar, işin özeti, bizim düşüncemiz bu evi, satın aldığımız evi yaklaşık üç dört yıl kullanmak, daha sonra, e, satmak ve daha iyi bahçeli bir ev satın almak.
Evet, içinde oturacağız. Ee, ancak ileride geliştirmeler yapacağım. İşte e, evin mutfağının kesinlikle e, değişmesi gerekiyor. Yenilenmesi gerekiyor. Bütün fırın olsun, buzdolabı olsun hepsi yeni. Zaten ev sahibi satabilmek için hepsini yenilemiş. Compass adı altında bir tane karşı tarafın acentesi var. Ee, yani ev sahibinin anlaşmış olduğu seller's agent var. Ee, inspection'dan sonra oraya gideceğim ben, üç bin dolarlık bir çek vereceğim. Deposit e, vermem gerekiyor üç bin dolar. Daha sonra işte mortgage e, broker bize online olarak e, imzalamamız gereken formları gönderecek. Satın aldığımıza dair kontrat. Onu imzaladıktan sonra artık e, dosya kapanması gerekiyor. Dosya kapanma ücretini de ödeyeceğiz. Hepsi konusunda anlaştık. E, fiyat olarak şöyle özetleyeyim. Daha sonra detaylı konuşuruz ama down payment içinde, yani ön ödeme içinde, e, dosya kapanma ücreti içinde yaklaşık olarak biz otuz iki bin dolarlık cebimizden para çıkacak. otuz iki bin dolar, öyle anlaştık. Daha sonra aylık mortgage ödememiz arkadaşlar iki bin yüz dolar, otuz yıl vade diye konuştuk, anlaştık. Umarım herhangi bir değişiklik olmaz. Olacağını da zannetmiyorum. Çünkü bu, bu böyle anlaştık. Yani rakam konusunda böyle anlaştık. Ondan sonra işte e, Compass'a gideceğim. Karşı tarafın acentesine gideceğim. üç bin doları vereceğim. Sonra broker bize e, kontratı gönderecek, imzalanacak. Ya bu süreç tabii ki böyle birkaç günlük süreç değil arkadaşlar. Önümüzde iki hatta üç haftalık bir süreç var. O yüzden evi satın aldık hala diyemiyorum. Anahtarı alırım, cebime koyarım, taşınırız, imzaları atarız. Tamam, o zaman bu evi satın aldık derim. Erken konuşmamak lazım çünkü dünyada her şey olabiliyor. Hayatta her şey olabiliyor. İşin özeti Chicago'dayız. Chicago'dan ayrılmıyoruz. Ev satın aldığımıza göre minimum üç dört yıl buralardayız. Chicago'da kalmaya karar verdik. İleride tabii ki değişebilir ama bu Texas olmayacağı kesinleşti artık. Başka bir e, eyalet de olabilir, başka bir şehir de olabilir, bilemiyorum. Bakacağız. Ancak Chicago'dayız arkadaşlar. Inspection zamanı görüşürüz arkadaşlar. Inspection nedir? Onları sizlere açıklamaya çalışacağım bir sonraki videoda. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Ben çalışıyorum. Bugün çalışmam gerekiyor. Başka videolarda görüşürüz.